Sigara izmariti kimin? Kaldırımlar yayaların. Bu kaldırımların hepsini boşaltıyorsunuz. Sigara atanların hepsini bulun. Şu kamera burayı görüyor, aynadan bırakıyordur. Sigara izmariti kimin? Atmayacağız. Atmayalım, süpürmeyelim. Atmazsak süpürmeyiz değil mi? Şimdi bak, bu parfüm şeylerini veriyorsunuz, doğru mu?
Evet, doğru veriyorum.
Sonuçta götürüyor vatandaş bunu sürekli yere atıyor. Ya toplayacaksınız ya bir daha vermeyeceksiniz.
Tamam.
Kolay gelsin arkadaşlar. Bu sigaraları siz içip atmıyorsunuzdur herhalde değil mi?
Bidon atıyoruz, oradan döküyoruz. Biz atmıyoruz onu. Vatandaş oturuyor, atıyor ister istemez.
Yani onu da söyleyeceğiz artık. Bundan sonra gerekirse şuradaki kameranız var değil mi?
Söylüyoruz.
Bunlar ara ara bu kameralardan da denetleyelim buraya kim atıyorsa. Bunların hepsinin işlemini yapalım, tamam mı?
Ama sağ olsun.
Sigara atanların hepsini bulun, tamam mı? Siz de içenlere de söyleyin, atmasınlar dışarıya. Tamam mı? Sizin personel de içiyorsa onları da uyarın. Bundan sonra cezaya başlıyoruz. Çevreyi kirletmeyeceğiz. Bak mesela buralara birer tane adam koyacaksınız. Oturacak bu adamların yanında sigarayı içip kim atıyorsa tespit edecek. Kaldırımlar yayaların. Bu kaldırımların hepsini boşaltıyorsunuz. Devam ediyorsunuz, onlara da bakıyorsunuz, tamam mı? Bundan sonra kaldırımda bir şey istemiyorum.
Sigara içiyor buraya atıyor. Sizin kendi neresi temiz bir. Bu anahtar araba değil.
Değil. Onun için ne yapacağız? Sen gördüğünde sen uyaracaksın. Bizim adamlara söyle, biz gereğini yapacağız.
Uyardıktan sonra bize sana ne? Sen kim oluyorsun?
Bir de kavga ediyoruz değil mi?
Uyarıyor. Evet.
Doğru söylüyorsun. Takip edeceğiz. Bugün onu başlatıyoruz. Yani şehrimizin hali bu. Dibinde çöp kovasının içinde çöpü tutturamayan bir milletle yarışıyoruz. Doğru mu? Bunu da engelleyeceğiz. Kamerası varsa bakın bakayım. Kamera burayı görüyor mu isteyin. Şunu kim attıysa bulun. Memlekette her yeri çöp kovası yaptık. Vallahi hala dışına atıyorlar. Nasıl beceriyorlar anlamıyorum ya. 5 santim geride olsa hiçbir şey olmaz. Tamam mı? Herkes bir çıkmaya başladı, bunun sonu yok. Senin dükkan her yerden görünüyor. Allah şuraya çıkaracaksın 10 santimle senin işin değişmez. Sevgili hemşerilerim, bugün itibariyle gördüğünüz gibi tüm zabıta arkadaşlarımızla birlikte yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuğumuz bu şehrin mutluluğu, bu şehrin huzuru ve bu şehrin sokaklarının ve kaldırımlarının yayalara ait olduğunun mesajını bugün hep beraber paylaşacağız. Artık biz istiyoruz ki kaldırımları eşyalarla değil, araçlarla değil, yayaların huzuruyla yaşayabilecekleri bir şehir haline getireceğiz. O anlamda bütün hemşerilerimizin bu anlamda duyarlılığını talep ediyoruz. Çevre kirliliği anlamında da bir çalışmaya başlıyoruz. Sokaklarda, yollarda izmaritlerinizi, çöplerinizi sokağa attığınızda artık bundan sonra Denizli Büyükşehir Zabıtası sizin hemen yanınızda olacak.
ve bunun Kabahatler Kanunu'na göre cezasını ve müeyyidesini uygulayacağımızın bilinmesini isteriz. Bu şehir hepimizin, bu şehrin güzellikleri hepimizin, bu güzellikleri yaşayıp temiz, güzel, sağlıklı bir çevrede yaşamak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kurallara uymaya davet ediyorum.